Ya bu gece nöbetlerinden daral geldi yemin ediyorum ya. Kerim Astek bütün gece nöbetlerini değiştirip Kadri abiyle bana yazmış. Levent Üsteğmen görmüş gerçi ama Levent Üsteğmen gidince bizimki yine bize kitlemiş.
Aa, niye?
Ya bilmiyorum da galiba bunlar bana mektup olayından hala gıcık.
Hmm. Peki Kadri ne yapmış onlara?
Ya aslında Kadri abinin yaptığı bir şey yok ama...
Asker! Ne işin var senin burada? Kaybol!
Emredersiniz komutanım.
Kerim abi niye böyle yapıyorsun? Niye hep nöbetleri onlara yazıyorsun? Bari Kadri'ye acı. Kadri'nin annesi yeni geldi daha zavallının.
Zavallı. Kız istemeyi biliyor ama.
Aa, ne kız istemesi?
Tabii canım. Benden kaçar mı ama? Benim I Q'm yüz elli yüz elli. Bunlarınki kırk falan. Ayakta zor duruyorlar. Kadri'nin annesi Sultan Hanım'ı istemeye gelmiş.
Aa!
Hmm. Neyse. Hadi sen de fazla ortalıklarda dolaşma. Hadi.
Ne bu ya? Toplu cinnet mi? Bunların hepsi bir alem.
Karşı cinsle temasa geçmenin zamanıdır artık. Hazırsın. İstediğin pratik olsun. Ben senin pratiğin kralını yaptıracağım ya. Neden? Çünkü ben senin pratisyen hekiminim artık. Buyurun.
Nereye gidiyorsunuz dımbıllar?
Sahne biz gerçek bayanla pratik yapmaya gidiyoruz.
<laughs> Sanki bir halt yiyebileceklermiş gibi. Yürüyün o zaman pratisyen zamparalar. Biz de pratik yapacağız.
İyi iyi yapın.
<laughs>
Senin o sultan diyen dilini yerim ben. Ee, Sultan Hanım, e, ben şey diyecektim size. E, böyle bir şey de nasıl söylenir bilmiyorum ama ilk defa olacak. Ee, şey, si, yarın eğer bir maniniz yoksa, yani bir işiniz gücünüz falan yoksa size ben bir hayırlı bir iş için bir gelecektim size.
Hiçbir şey anlamadım Kerim Bey.
Tamam, ben kısaca anlatacağım size. Hayırlı bir iş, hayırlı bir iş.
Ay bu Kerim de bir tuhaf vallahi. Hayırlı bir iş için size geleceğim diye tutturmuş.
Aa, ne oluyor bu Kerim abi? Az önce de gelirken bir şeyler sayıkladı.
Allah Allah. Şifreli falan mı konuşuyor acaba?
Şimdi anladım. Kadri abinin annesinin seni istemeye geleceğini zannediyor. O yüzden de Kadri abiye demek ki nöbet yazdı.
Ay yok artık. Ay inanamıyorum bu adama. Bu adam hiç akıllanmayacak Suzi. Dur bak şimdi ben ona hayırlı bir işi nasıl göstereceğim.
Hey yaşasın. Demek bize oyun çıktı.
Alo. Eh, merhaba Sultan ben. Ay kusura bakmayın ben az önce size hayır dedim ya. Öyle birdenbire teklifinizi anlayamadım o yüzden hayır dedim.
Aha, yarın bekliyoruz. Tabii tabii. Ee, ben size hemen adresi vereyim. Sormagir Sokak. Dokuz numara. Evet. Semti biliyorsunuz zaten. <laughs> Tamam. Ee, yarın tam sekizde bekliyoruz. Hoşça kalın. İyi günler.